Videomuza oh, oh, hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve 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 ve, ve, ve. Bu sefer arkadaşlar hayatta kalma hayatta kalma oyuncumuz oynamayacağız arkadaşlar. Bu sefer de şehir kurmaya başladı arkadaşlar. İlk başta iki tane mahalle kuracağım. Sonra okul kuracağım. Sonra da aralarını yol yapacağım arkadaşlar. Bu video bitecek öyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada birazdan canlı dersim başlayacak. Arkadaşlar sakın ha sakın ders ihmal etmeyin arkadaşlar. Bana dersten sonra izleyebilirsiniz. Dersten sonra, dersten sonra izleyin. Tamam arkadaşlar. Dersten sonra izleyiniz arkadaşlar. Dersten sonra izleyin bir de. Yani başka YouTuber'ları da izleyebilirsiniz. Enes Batur, Enes Batur sese geldi falan. Bro oyuncu, T Murat arkadaşlar. Onları falan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şehrimize gelelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uçmak istiyordum. Evet. Hemen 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 bir mahallemizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar bir taktadan evler yapacağım arkadaşlar. Şunu almam lazım. Şunu almam lazım. Bir de ya şimdi şunu almam lazım. Hayır. Kafam karıştı. Şunu almam lazım. Tamam. Gördüğünüz gibi hop hop hop. Her, her ev aynı olmayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk evimize başladık. Hop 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 hop. Burayı da kapat. Şöyle gördüğünüz gibi yapmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar like atmayı ve yani like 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 ne ya? Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Lan! Oğlum bu ne? Git kardeş. Ben buraya şey yapıyorum at kardeş. Git buradan. Şimdi hemen dışarıdan ses gelebilir. Başarın abinin sesi arkadaşım yani. Abi maalesef bir şey istedim galiba. O bilmiyorum. Arkadaşlar ben artık korku videoları çekmeye başlayabilirim. Bilirim belki. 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 Belki diyorum belki. Belki başlayabilirim arkadaşlar. Yine o sesi duydum ama olsun.
Hemen şuradan evimizin temeli bir ilk evimiz bu arkadaşlar. Bir dahaki videoda şey yapacağım arkadaşlar. Kendi şeyimi yapacağım arkadaşlar. Ama aslında şunu da şunu da şunu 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 gördüğünüz gibi. Şundan ev yapacağım. Yok ya, bundan yapmıyordum. Ya kafam karışık duruyor yine benim de. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar gerçek Minecraft yükleyemiyorsunuz. Yani bu Minecraft'te ben ben onun yükleme videosunu atacağım arkadaşlar. Minecraft'ı silip yeniden yükleyeceğim. Ama arkadaşlar şey, şiirimiz gidebilir, o yüzden yüklemeyi göstereceğim sadece. Arkadaşlar bak anlatayım bakın arkadaşlar. Google'a girince Minecraft yazın. Sonra bir nokta on altı iki yüz nokta elli bir yazın. Sonra onu onu, onu arayın onu. Sonradan arkadaşlar şey yapın. Sonra da şey yapın arkadaşlar. Sonra arkadaşlar sonra aradıktan sonra en üstte bir tane çıkacak. En üstteki ne tıkladıktan sonra oradan orada böyle üstten aşağı inin, Android indir yazacak biraz biraz gittikten sonra onu yani bir küçük yazı olacak, bir büyük yazı olacak. Kocaman yani büyük yazıya tıklayın, tıklayın tamam mı arkadaşlar? Sonra da büyük yazıya tıkladıktan sonra altta şöyle süre yazıyor ve indir yazıyor. İndire basacağınız süre çıkacak orada. Süre bitince karşınıza mavi bir şey çıkacak. Ona tıklayacaksınız. İndir altınızda Türkçe gibi bir şey çıkacak. Türkçe'ye basın ya da Rusça gibi bir şey basın. Türkçe de var. Türkçe'ye basın bence. Sonra indire basın. İndirden de bir tane şöyle üstte tik çıkacak. Ona basın. Sonra da sonra da sonra da indir yazıyor. Ona basın. Sonra da arkadaşlar Türkçe yazan şeyi ya tam Türkiye'nin yanında çarpı var. Ona basın. Sonra da arkadaşlar bastıktan sonra do, dosyalarda ayarlarım çıkacak. Ona basın.
Dosyalarımdan ayarları, yani dosyalarımı ne yazacak altta, sonra çarpıya tıklayınca ona tıklayın. Sonra oradan yükleme şeyi de şey yazacak. Orada dolunca aşağıda bir şey çıkıyor. Ona tıklayın. Sonra emin misiniz diyecek. Eminim deyin. Sonra da, sonra da yükleniyor diyecek. Siz o Google'dan çıkın. O yani yüklenmiş görürsünüz ana sayfanızda. Ben hemen yapmaya devam edeyim. Arkadaşlar anlamamış olabilirsiniz. Çünkü bayağı bir uzun, yani çok zor bunu yüklemesi. Ben bile zor yüklüyorum. Yani unutuyorum bazı zamanlar. Gördüğünüz gibi evimizi yapmaya devam edelim. Aynı ev olmayacak tabii arkadaşlar. Bazıları farklı olacak. Arkadaşlar on iki saat. on iki on ikide bitirmek zorundayım arkadaşlar. Galiba bu bugün de bir mahalle yapabileceğiz. Yani bir ev yapalım. Bu evimizi yapalım. Ev yapalım, bitireceğim arkadaşlar. Çünkü canlı dersim başlamışsın. Yok ya. Arkadaşlar daha baş başlamasına var da. Olsun arkadaşlar, bir mahallemizi yapalım. Arkadaşlar kim canlı ders yapmayı seviyor? Ben çok seviyorum yani arkadaşlar. Tamam hemen yapmaya da. Ben böyle yapmaya çalışmıştım değil mi ne? Böyle yapmaya çalışıyorum, böyle çıkıyor, öyle yapıyorum, böyle yapmaya çalışıyorum, olmuyor. Böyle bir şey. Şunu yap. Şunu da şöyle yap arkadaşlar, oluyor. Oluyor, oluyor, oluyor. Şimdi şaştım. Olacağını hiç düşünmüyorum. Benim yaptığım şey de hiç olmaz. Benim yaptığım şey de hiç olmaz arkadaşlar. Onu da bilmiyorsunuz, söylüyorum. Hop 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 hop. Aa, güzel oluyor galiba. Ya! Arkadaşlar ben bu hatayı hep yapıyorum. Hep hep yapıyorum ya. Böyle bir iş var ya. Hep yapıyorum bu hatayı. Böyle yapmam gerekiyorken ben yanlış yapıyorum yani. Birazdan aynısını yapınca ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. Çok merak, çok merak ediyorum.
Üf, üf, üf çok iyi oynuyor. Üf, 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 üf çok iyi oynuyor. Üf, üf, üf çok iyi oynuyor. O ne lan? Bakalım böyle güzel oluyor mu? İşte ana. Oo, buradan da güzel oluyor. Oh yeah, çılgın geç bu iş bench bizim tayfa iç iç bizim tayfa piç piç. Arkadaşlar küfür etmeyeceğim yani. Videolarda küfür duyurmak, duydurmak istemiyorum size. Küfür kötü bir şey, siz sakın etmeyin. Yani etmeyin de etmeyin de etmeyin diyorum. Ama etmeyin sakın. Etmeyin diyorum da ben ediyorum. Hay ana, ben de şaştım ya. Ben ediyorum yani, etmeyin diyorum da ben ediyorum böyle bir şey. Ama bazı zamanlar diyorum arkadaşlar. Bazı zamanlar ağzımdan kaçıyor. Piç piç diyorum bazı zamanlar yanlış. Yanlışlıkla diyorum he. Hop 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 yorum. Hayır, yorumlarınızı okuyorum. Atmıyorsunuz ama bazı zamanlar. Atın tamam mı? Atın. Hadi bakalım, hey yürü bakalım. Arabaya bindik, yürü bakalım. Ay anam bitmedi bir. Gündüz yapayım hemen. Ben yanlış yaptım. Gündüz. Day. Day. Ya. Ay bir de şeyine bastım. İki bin beş yüz oldu. Ama demiş ben iki bin beş yüz. Uh, uh. Bu arada arkadaşlar odasını izleyebilirsiniz. Odasının ben favorisiyim yani. Hayranıyım. Favori hayran. Favori hayran. Ben Enes Ay Enes Batur diyorum ya, odasının favori hayran. Sakın odasını yorumlarda yazmayın. Ben zaten odasını yorum atıyorum. Ih. Ah. Ne taraftan yapsam, ne taraftan yapsam. Durun arkadaşlar. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ben de bu taraftan.
Bu arada iyi. Arkadaşlar iyi ki evimiz bu. Bu benim evim olsun ya. Bu evi ben çok beğendim. Şuraya da şöyle bir cam. Kötü oluyor. Kötü kötü kötü. Kötü kötü. Şuraya da arkadaşlar havalansın yani. Havalansın ev. Hop hop. Bam abi. Ya çok güzel bir koltuk yapalım buraya. Abi ben de oturabilmek istiyorum ama buraya oturulmuyor. Neden böyle bir şey yap yapmadılar ki arkadaşlar? Keşke oturabilsek arkadaşlar bunlara. Oturabilsek daha iyi. Gördüğünüz gibi şunu kırarak mı yapıyordum lan ben, nasıl yapıyordum öyle? Heh, şunu kır. Böyle yapıyordum ben. Aynı mı bakalım, aynıymış. Ama daha büyük. Bunda aynısı. Peki. Böyle böyle yapmıştım. Buraya böyle yapmıştım. İşte abi bunu yapmıştım. Bunu bunu kırmıştım. Bunu yapmıştım. Yak. <laughs> İlk oğlum. Şimdi bunu kırmıştım. Bunu yapmıştım. Şunu yapmıştım, oldu. Aynaları da oldu. Aynalarını yapmayacağım. Işık lazım buraya. Biraz ışıklandırma. Anlamca. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bu videonun sonuna geliyoruz.